Arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynayacağım. Like atarsanız bu bir seri olabilir. Elinizden geldiğince like atmayı unutmayın. Adı DEALER'S LIFE. Yani bir esnafın hayatı gibi bir şey. Hemen başlayalım. Adın ne diyor? Adımız ne olsun? Eskici Mert olsun. Ya da Met olsun. Eskici Met olsun. Tamam. Buradan bir okuyalım. Bilgi, bilgin ne kadar fazla olursa fiyat biçebileceğin eşya sayısıyla doğru olur. Bu iyi. Karizmamız iyi olsun. Sezgi, şans. Bir tane sezgiye vereceğim. Bir daha karizmaya vereceğim. Şansı daha sonra yükseltiriz. Ben oyuna biraz baktığım için biliyorum. Başla diyelim. Şimdi 5000 para verdi bize. Şurada tamirci var. Ve şanslı kişi var. Ve eşyalarımız da var. Sıradan, sıra dışı, nadir, epik ve efsanevi ve mitsel varmış. Tamam. Open diyelim. Ve ilk müşteriler geliyor. Randall. Yandaki işletme onunmuş. Bas, kabul ediyorum. Bakalım. Nadir. Tamam. Ben buna 1000 veririm. Çok mu az oldu ablacığım ya? Zaten çok param yok ki. İyi mi? Ah be. Ah! Bizden eşya almaya gelmiş. Çok iyi. 200 alır mısın? Hadi. Of. Ve bugünkü karımız da olmadı, zararımız da olmadı. Bu ne? Reklam.
Neyse. Burada kiralık dükkan varmış. Tabi bizim paramız daha yetmiyor. Bir de arkadaşlar ben tablette oynuyorum. Google Play'den indirdim. Bunu Steam'den de indirebilirsiniz. Yani bilgisayar sürümü de var. Evet. İkinci günümüz. Buna ben 620 diyorum. Var mı bir diyeceğim? Alırsın. İşte bu. İlk satışımızı yaptık. Bakalım 270'likmiş. Ben bunu 160'tan alırım diye düşünüyorum. Ve evet, aldık. Oyun oynadıkça sarıyor gibi. Beni şimdiden sarmaya başladı. Daha ikinci, üçüncü günden. Çok güzel bir oyun bence. Evet. Bir de karşıdaki kişinin üstüne tıkladığınızda burada bilgileri de varmış. Ve biz sadece koleksiyoncu olduğunu görebiliyoruz. Ben bunu 250'ye alırım diye düşünüyorum. 270 mi? Tamam. 158 istedi. Ben buna 180 istiyorum. Evet, aldı. 5370 paramız var. Ben buna lira da diyebilirim, para da diyebilirim. Ama dolar işareti var. Hiç uymuyor yani. 720'lik. 600 istiyorum ben buna. Verdim mi? Verdim. Beyin yıkayıcı. Neyse, ben bunlara daha çok şey istemiyorum. Daha kendi çapımızda kendimiz bir sürdürelim. Daha sonra alabiliriz belki. 445. Ben bunu 380 alırım diye düşünüyorum ve aldım. Oo, kasasını getirdi. Kasası dediğimde kumbara bayağı fazla gibi. Durumu iyiymiş yalnız, bak ben bunu görmemiştim. Ben buna 5000 istiyorum. Çok dedim galiba ama evet, bunu biraz azaltalım.
4000 olur mu? Ve olmadı ya. 6. gün cumartesi günü galiba. Gün 6 dediğine göre. Ha, bu ama bu daha az veriyor ya. 3850, 3900 değil de 3800 olur mu? Olmadı mı ya? Çok kötü gidiyorum. Ama toparlayacağımı düşünüyorum. 325 abla. Senin için 5 lira azalttım. Of, ama bu da almadı. Şimdi open diyelim. Bu videoyu hafta 2 olduktan sonra bitirmeyi düşünüyorum. Bunu almaya mı geldin? Güzel. 530 diyorum. Hadi. İşte bu. 150 kar ettik. Ben bunu 200 kaça alayım? 230 olur mu? Tamam, 305'e alalım. Ben bunu daha, daha pahalıya satacağımı düşünüyorum. Ve 30 kira ödedik galiba. Buralarda neler varmış? Buraya bakmıştık zaten. Burada bizim seviyemizi gösteriyor galiba. Burada dükkanımla alakalı bir şeyler gösteriyor. Anladım. Open diyelim. Evet. Bu ne? Ben bunu 3000 değil de 4000 istiyorum. Evet, 4000. Olmadı mı? 3700, o da mı olmadı? 3500, 3150, tamam. Kâr ettik. Çok iyi. Burada ben bir tane gelişim yapmak istiyorum. Şansa yapacağım. Oyun hiç yoktu. Bir tane de bilgiye yapacağız. Yapmak istiyorum. Bilgili olalım. Bir de ya da sezgi yapmayacağım. Param kalmıyor çünkü. Tamam. Hafta 2 olmuş. Bu videodan da bu kadarlık olsun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Ve yorumlarda belirtmek istediğinizde belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoya dek görüşürüz.